Merhaba. Sürdürülebilir Kampüs Koordinatörlüğü tarafından düzenlenen eğitim etkinlik webinarlarının dokuzuncusuna hoş geldiniz. Bugünkü webinarın konusu karbon ayak izi. Konuğumuz ise Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Eğitim Fakültesi Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Bölümünden Doçent Doktor e, <laughs> Doçent Doktor evet, Oğuz Özdemir hocamız. E, hocamızın sürdürülebilirlikle ilgili oldukça çok e, çalışması var. Kendisini tebrik ediyoruz. Evet, sözü daha fazla uzatmadan Oğuz Hocam, e, öncelikle kendinizi kısaca tanıttıktan sonra sunuma geçebiliriz. Buyurun hocam.
Tamam, o zaman e, kısıtlı vakti daha değerli değerlendirmek adına. Arkadaşlar tekrar merhabalar. E, sanıyorum e, bayağı geniş bir katılımcı listesine sesleniyoruz, umuyorum. E, ben Hacettepe Biyoloji Eğitim mezunuyum. E, yüksek lisansım ve doktoramı e, çevre sorunları ve sürdürülebilirlik eğitim üzerine yürüttüm. E, işte TÜBİTAK bursuyla geçen sene İngiltere'de e, sürdürülebilirlik okur yazarlığını araştırdım. İngiltere'de bunun eğitim nasıl verildiğini araştırdım ve bu konuda çalışmalarımı sürdürüyorum. Evet, bugün e, sizin bu programınız çerçevesinde ekolojik ayak izi konusunda bir görüş alışverişi yapacağız ama ondan önce ben ona giriş niteliğinde bir belirleme yapmak isterim. Önce nasıl bir çağda yaşıyoruz sorusunun cevabını vermek adına antroposen çağ, değil mi, ifadesini kullanmak gerekiyor. Yani insanın e, belirleyiciliğinin gittikçe ön plana çıktığı, insanın e, çevreyi, doğayı olabildiğince belirlediği bir dönemden, insan çağından bahsediyoruz. Antroposen çağından. Bu bize insan insanın doğa üzerindeki olumsuz etkisinin büyüklüğü hakkında hemen şimdiden fikir veriyor zaten. E, bu bizi neye götürüyor? Bu bizi aslında içinde bulunduğumuz durumun hiç de sürdürülebilir olmadığına getiriyor. Yani kısacası sürdürülemez bir durumla karşı karşıyayız. Bunu biraz için açmak gerekirse neden sürdürülemez bir durumla karşı karşıyayız? Bir defa gezegendeki kendi yaşamımız, kendi hayatımız dahil olmak üzere bütün canlı yaşamının varlığını tehdit edebilecek duruma geldik. İkincisi, insan türü olarak kendi e, e, hayatımızın yanında refahımızın da, sağladığımız refahın, konforu da sürdüremez hale geldik. Çünkü doğal kaynaklar gittikçe azalıyor, çevre kirleniyor, işte ekolojik ayak izimiz, doğanın taşıma kapasitesini biraz sonra konuşacağız, gittikçe aş aşıyor. Dolayısıyla yani böyle devam ettiremeyeceğimiz, sürdüremeyeceğimiz bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bir yol ayrımındayız. Tam da yol ayrımında duruyoruz.
Peki bunun şeyine, geçişine sürdürülebilirliğe yönelmek. Burada sürdürülebilirliğe yönelmemizi ne sağlayacak? İşte o doğa üzerindeki etkimizin büyüklüğünü fark etmemiz sağlayacak galiba. Bunu da daha genel anlamda ekolojik ayak izi, özel anlamda karbon ayak, ayak izi olarak görüyoruz. Şimdi burada ekolojik ayak izini ve daha özelde karbon ayak izini konuşmadan önce doğanın taşıma kapasitesini, yani biyokapasiteyi konuşmakta fayda var. Bilmiyorum dinleyiciler ne kadar bu konuda fikir sahibi ama doğanın, gezegenin, yeryüzünün bir taşıma kapasitesi var. Bir sınırlılığı var. Burada ne anlıyoruz? Birkaç tane şey anlıyoruz. Bir, ekolojik anlamda belirli bir birim alanda bulunabilecek toplam birey sayısı. Bir alanın barındırabileceği birey sayısını anlıyoruz. İki, bir doğal ortamın e, o canlı bireylerin ihtiyaçlarını karşılama kapasitesini anlıyoruz. Üç, bir doğal alanın işte her türlü atığı bertaraf edebilme becerisini anlıyoruz. Buna biz doğanın taşıma kapasitesi diyoruz. Burada insan etkisini kattığımız zaman iş biraz daha değişiyor. Burada yine belli bir alanda bulunabilecek toplam birey sayısını, insan nüfusunu anlıyoruz tabii ki, popülasyon anlıyoruz. İki, burada belli bir alanda toplam tüketim miktarını anlıyoruz. Kaynak kullanım miktarını anlıyoruz. Üç, kaynakların kullanılması sonucu doğal ortamda bırakılan atık miktarını, kirlenme miktarını anlıyoruz. Bunların hepsini birleştirdiği zaman üç tane değişkeni, yani toplam birey sayısını, tüketim miktarını ve atık miktarını birleştirdiğimiz zaman, bunları çarptığımız zaman karşımıza karbon ayak izi çıkıyor. Böylece etkimizin büyüklüğünü biz karbon ayak izi özelinde çok rahatlıkla hesaplayabiliyoruz, ortaya çıkarabiliyoruz. Burada bir şeyin altını çizmek gerekiyor. Karbon ayak izinin aslında ne anlattığı, biriminin ne olduğu pek bilinmiyor. Karbon ayak izi bize belli bir alandaki toprak büyüklüğünü anlatıyor. Yani üretken, verimli toprak büyüklüğünü anlatıyor. Birimi de hektar. Başka bir de işte biz aslında doğa üzerindeki etkimizin büyüklüğünü hektar olarak hesaplıyoruz. Hektar cinsinden hesaplıyoruz. Yani bu bir gram değil.
Ne bileyim bir yükseklik birimi değil, başka uzunluk birimi değil. Bu bir üretken alanın büyüklüğünü tarif eden hektar büyüklüğü anlamda hesaplıyoruz. Tabii ki karbon ayak izini hesaplamak çok kolay değil. Değişik yöntemler var ama esaslarını burada bilmek gerekiyor, değişkenlerini. Tekrar hatırlamak gerekiyorsa birey sayısı. Demek ki burada birey sayısı arttıkça, insan nüfusu arttıkça doğa üzerindeki karbon ayak izi de artıyor. Daha genel anlamda ekolojik ayak izimiz artıyor. İkincisi tüketim miktarı. Demek ki kaynaklar daha fazla tüketildikçe, daha fazla zenginleşelim, daha fazla refah sağlayalım, daha fazla konforlu yaşayalım şeklinde kaynakları daha fazla tükettikçe karbon ayak izimizi büyütüyoruz. Üçüncüsü tüketim kalıpları. Yani neyi tercih ediyoruz, neyi önceliyoruz? Onlar karbon ayak izimizin büyüklüğünü doğrudan belirliyor. Üçüncüsü tüketirken veya tükettikten sonra çevreye bıraktığımız atık miktarı karbon ayak izimizin büyüklüğünü belirliyor. Bu üç değişkeni birlikte gözettiğimiz zaman karbon ayak izimizi anlamamız, hesaplamamız, hatta izlememiz ve hatta küçültmemiz çok daha kolaylaşacak. Ben hızlı mı gidiyorum burada? Dinleyicilerin görüşünü ve sorusunu da alabilirim. Nursen Hanım, ben zamanı kullanmak adına.
Hocam,
Evet.
isterseniz e, devam edelim hocam, bitirelim isterseniz. O arada yine üç beş dakika kalır herhalde diye düşünüyorum.
Tamam. Tamam. Ben genel bir çerçeve aynen ben bu arada çizmiş olayım.
Buyurun hocam, böyle isterseniz.
Şimdi burada neyin karbon ayak izi sorusu gündeme geliyor? Birkaç durum var burada. Bir, kişilerin, bireylerin tek tek karbon ayak izi var. Doğru. Her birimizin. İki, kurumların karbon ayak izi var. Örneğin bizim üniversitenin, belediyenin veya başka bir kurumun karbon ayak izinden bahsedebiliriz. Üç, ülkelerin karbon ayak izi var. Tek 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 tek. Bunlar yaklaşık olarak hesaplanıyor. Türkiye'nin bir karbon ayak izi var. İşte Amerika'nın bir karbon ayak izi büyüklüğü var. Dört, hepsi global anlamda bütün insanlığın bir karbon ayak izi var. Ve takdir edersiniz ki bunları hele hele çok e, açıyı genişlettikçe karbon ayak izini e, tam doğrulukla hesaplamak ve izlemek hiç kolay değil. Ama herhalde bunun araçları geliştirilmiş durumda. Bunları izleniyor. E, yapılan tahminlere göre global anlamda e, doğanın taşıma kapasitesiyle uyumlu bir yaşam sürdürebilmemiz için bizim şu anda doğanın taşıma kapasitesinin bize verdiği ölçüde bir yaşam sürdürebilmemiz için gezegenimizin en az bir buçuk katı büyüklükteki e, işte bir gezegene daha ihtiyacımız var. Yani bu ne demek oluyor? Yani biz şimdiden doğanın taşıma kapasitesini bir buçuk kat aşmış durumdayız. Yani bu kadar ekolojik atık oluşturmuş durumdayız.
Ve takdir edersiniz ki bu ekolojik açık sürekli büyüyor. Çünkü sürekli sayımız artıyor, sürekli daha fazla kaynağı kullanıyoruz, sürekli daha fazla atık bırakıyoruz ve doğanın taşıma kapasitesi de pek değişmiyor. Yani şey hatırlayalım burada, nüfus biliminin bir kurucusu vardı, dilimin ucunda. Nüfus bilimi bir kurucusu vardı. Hocam hatırlıyor musunuz? Sosyal bilimci
Hocam Ma-, Malthus'u mu kastediyorsunuz?
Malthus, bravo, bravo.
Malthus, evet.
Dilim ucunda aldınız. Malthus. Malthus zaten bunu çok önceden söylemişti. Yani kaynaklar, ihtiyaçlar işte gittikçe e, artarak e, şey artıyor, ivmeli şekilde artıyor. Buna karşı taşıma kapasitesi çok sınırlı kalıyor. Aynı gerçeği burada da görüyoruz. Dolayısıyla bizim yaşam tarzımız e, sürekli ekolojik açığı büyütecek e, ve sürdürülemezliği tetikleyecek bir yaşam tarzı sürdürüyoruz. Buradan e, çıkış yolu, bunun değişik çıkış yolları var ama burada kendi adımıza, kurumların başına adına düşen en pratik yollardan birisi karbon ayak izlerini hesaplayıp bunu e, kontrol altına alıp mümkünse küçültme yoluna gitmeleri. Burada birkaç alt başlık var. Karbon ayak izi hesaplanırken neler gözetilmeli? Birkaç alt başlık var. Bunlardan birisi enerji kullanımı. İkincisi tabii ki eğer çok daha genel olarak düşünecek olursak, bireylerin karbon ayak izinden bahsediyorsak beslenme tarzımız, beslenme kalıplarımız, işte ulaşım tercihlerimiz, ne bileyim kişisel bakım, kozmetik alışkanlıklarımız, evsel kaynak kullanımı, su dahil alışkanlıklarımız, temizlik alışkanlıklarımız, barınma işte e, tercihlerimiz. Yani bu listeyi uzatabiliriz. Yani insanın her türlü faaliyetimiz karbon ayak izini bir şekilde e, belirliyor ve karbon ayak izini hesaplarken tek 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 o faaliyetlerin kat sayısını burada gözeterek karbon ayak izimizi düşünebiliyor, hesaplayabiliyoruz. Burada internette, değişik yerlerde değişik karbon ayak izi hesaplama envanterleri var. Açtığınız zaman herkes görebilir. Ama onlar çok genel envanterler. Her coğrafyaya, her yaşam tarzına, her kültüre e, karşılık gelmesi beklenemez. E, burada yapılması gereken sizin kendi şartlarınıza uygun bir karbon ayak izi envanterini geliştirmeniz. Bilmiyorum şu anda doktor öğrencilerim beni izliyorlar mı? Benim bir doktora dersim var. Ekolojik ayak izi Ve sürdürülebilirlik eğitimi anlamında. Şu anda biz bir karbon ayak izi envanteri geliştirmeye çalışıyoruz. Kendi işte öznel bulunduğumuz şartlara uygun veya buradaki insanların buradaki yaşam şekline uygun bir karbon ayak izi envanteri ne olur? Bunun bir çalışması içerisindeyiz. Ee, ama bu alanda çalışmaların çok azaldığını, çok yetersiz olduğunu söylemek gerekir. Şimdi bu işin teknik kısmı. Karbon ayak izini hesaplayabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Hatta böyle yaşam sürdürmeye çalışanlar var. Buna göre işte uçak, uçağa binenler var. Buna göre işte beslenenler var. Buna göre işte yaşam tarzını değiştirenler var. Ama sadece bireylere düşen bir şey değil tabii ki. Yani burada tarafları ve tarafların rollerini birlikte bakmak gerekiyor. Kurumsal sorumluluğu burada göz ardı etmemek gerekiyor. Ve başkaca bir de çatışan şeyler var burada. Yani ekonomik kalkınma ve refah arayışı ile doğanın dili, doğanın varlığını sürdürmesi maalesef şey değil, paralel değil. Biz kendi refahımızı artırmaya çalıştıkça, konforumuzu sürdürmeye çalıştıkça doğayı tüketiyoruz. Yani belki de bir seçim yapmak zorundayız. Ve kendimize çeki düzen verip, değil mi? Yani doğayla daha uyumlu, daha barışık bir yaşamanın yoluna gitmemiz gerekiyor. Yani şunu söylemek için bunu söylüyorum. Karbon ayak izi sadece teknik bir mesele değil. Bir doğaya bakışla ilgili bir mesele. Sizin yaşam tarzınızla ilgili bir mesele. Sizin nasıl yaşayacağım, yaşayalım sorumuz, sorumuzla ilgili bir mesele. Burada karbon ayak izini küçültürken yaşam tarzımızı birkaç prensibe göre belirleyebiliriz. Bunlardan birisi olabildiğince az kullanmak. Reduce. R ile başlayan anahtar kavramlardan birisi. Ne kadar az tüketirsek o kadar az karbon ayak izi oluşturuyoruz. İkincisi tekrar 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 kullanmak. Reuse. Yani ne kadar e, kaynakları tekrar değerlendirebilirsek, tekrar kullanabilirsek o kadar az kaynak tüketmiş, o kadar az atık bırakmış oluruz. Bu da çok önemli işleyen bir kural. Üçüncüsü dönüştürmek, recycle. Ne kadar recycle'ı gözetirsek, ne kadar dönüşümlü tercihler yaparsak o kadar karbon ayak izimizi küçültürüz diye düşünüyorum. Dolayısıyla yani karbon ayak izi hesabı ve karbon ayak izine göre yaşama yeni bir yaşam anlayışı. Yani nasıl yaşayacağımızla ilgili e, vereceğimiz bir kararla ilgili bir durum. Şimdilik e, bu çizdiğim çerçeveyle yetineyim ben. Gelen sorular ve görüşler doğrultusunda isterseniz açmaya çalışalım. Buyurun.
Çok teşekkür ederim Harun, Oğuz Hocam, değerli katkılarınız için. Evet arkadaşlar, e, chat yoluyla da sorularınızı sorabilirsiniz ya da e, Oğuz Hocamızı bulmuşken e, görüntülü olarak da Oğuz Hocamıza soruları sorabiliriz. Buyurun.
Evet, e, Emre Vural adlı bir öğrencimiz hocam.
Hı hı.
E, lisans üçüncü sınıf öğrencisiyim diyor. Üniversitemizin Twitter'ında gördüm, geldim, teşekkürler diyor bu sunum için. E, size teşekkür ediyor. E, evet, sorular da olabilir e, ya da katkılar olabilir e, katılımcılarımızdan.
Çok hızlı geçtim, anlaşılmamış olabilir ama yine de sorular ışığında açabiliriz bazı noktaları. Hocam galiba her şey anlaşılmış. <laughs> Galiba her şey anlaşılmış.
Nasıl? E, evet, şimdi <laughs>
Öyle gözüküyor.
evet, bir soru geldi hocam.
Hmm.
E, şimdi belediyelerin geri dönüşüm şirketleri sizce işi usulüne göre yapıyor mu diyor Emre Vural adlı öğrencimiz, lisans üçüncü sınıf öğrencimiz hocam.
Umuyor, umuyorum yapıyorlardır. <laughs> Yani çok net vurgulamak durumunda değilim.
Ama size göre hocam, size göre yapıyorlar mı?
Ama gözlemlerimize bakabiliriz, etrafımıza bakabiliriz. Buna tam anlamıyla olumlu yanıt vermek çok mümkün değil galiba. Yani halen işin süreç içindeyiz. Yani tamam, belediyeler, yerel yönetimler, çevrenin öne çıkmasıyla beraber e, örnek uygulamalarla karşımıza çıkıyorlar ama etrafımıza bakalım. Çöpleri nasıl, değil mi, muhafaza ettiğimize bakalım. Yani evimiz dışına çıktığımız zaman geri dönüşümlü, geri dönüşümsüz, işte ne bileyim çöp atıkları özelliğine göre ayırabileceğimiz şey veriliyor mu bize? Mekanlar veriliyor mu? Hayır. Yani hepsini aynı yere koyuyoruz neredeyse. Yani ya bu şey çok yüzde yüz yapıyorlar demek mümkün değil tabii ki yani. Ama bir süreç bu. Zaman alacak biraz.
Hocam teşekkür ederiz cevabınız için. Serra Altınoluk hocamız, hocam dersinizi farklı bölümlerden de öğrenciler alabiliyor mu demiş. Hocam biraz açıklama yaptınız ama tekrar yapın isterseniz.
Doktora dersim kastedilmiş. Doktora dersim alabilmeleri gerekir. Çünkü biz doktora yaparken ben hatırlıyorum. Ben kendi bölüm dışındaki programlardan dersler almıştım. Halen devam ediyor bu.
Sizin hocam şu anda verdiğiniz dersin adı ekolojik ayak izi miydi? Bir tekrar edelim isterseniz farkındalık.
Ekolojik ayak izi ve sürdürülebilirlik eğitimi. Doktora dersi.
Evet. Ekolojik ayak izi ve sürdürülebilirlik adlı hocamız doktora dersi veriyor.
Sürdürülebilirlik eğitimi. Evet.
Yani e, merak eden e, katılımcılarımız çok da faydalı olacaktır. Oğuz hocamızın bu dersini de seçebilir diye düşünüyorum. E, başka sorusu var mı değerli katılımcılarımızın Oğuz hocamıza?
Evet.
Galiba hocam öğrenciler ağırlıkta katılımcılar içerisinde.
Evet, hocalarımız da var, öğrencilerimiz de. Hocam tabii bu biliyorsunuz sürdürülebilirlikle ilgili eğitim webinarlarının etkileri zaman içinde ortaya çıkacak.
Evet.
Farkındalık yaratmak çünkü süreç meselesi. Siz de bu konuda çok fazla çalışmaları olan değerli bir hocamızsınız. Zaman içerisinde birçok hoca olsun, öğrencimiz olsun daha fazla katılımcıya ulaşacağız diye ümit ediyorum.
Yok hocam çok çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Gerçekten bir farkındalık oluşuyor. Bunun süreklilik arz etmesi çok önemli.
Evet hocam.
Yani zamana yayılmış olması. Elinize sağlık. Tebrik ederiz şimdiden.
Evet, Sürdürülebilir Kampüs Koordinatörlüğü olarak hocam bütün belgelerimizi gönderdik. Üniversitemiz inşallah yakın zaman içerisinde Sürdürülebilir Kampüs ağına girecek. Yani inşallah bu konuda da çalışmalarımızı, kanıtlı belgelerimizi de gönderdik. Ama bundan sonra da sizin dediğiniz, dediğiniz gibi bu eğitim webinarlarımızın yine devam etmesi gerekecek. Çünkü burada bırakmayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu çalışmalarımız devam edecek yani diyebiliriz. Bu konuda sürdürülebilir kampüs olma aşamasında üniversitemizde bazı faaliyetler de var. Bunlar arasında kampüs bostanı var hocam.
Hı hı.
Birkaç hafta sonra, evet güzel, bizim de haberimiz yoktu.
Güzel. Güzel.
Yeni yeni farkındalık oluyor.
Çok güzel bir şey.
Onun ötesinde on beş gün önceydi herhalde. Outlook'tan belki öğrencilerimiz ve hocalarımız görmüş olabilir. Artık biz, biz eğitim komisyonuyuz ama Sürdürülebilir Kampüs Koordinatörlüğü altında su atık komisyonları var, geri dönüşüm, onun ötesinde enerji komisyonları var. Enerji komisyonumuz da hocam geçenlerde bir video hazırladı. Farkındalık, bütün çalışanlarımıza farkındalık yaratmak için. Bildiğiniz gibi uçak en fazla karbon
Tabii ki.
ayak izini artıran bir ulaşım aracı olduğu için hani bundan sonra en azından üniversitemizde çalışan tüm personel, gerek e, öğretim üyeleri olsun, memurlar olsun, e, gerek öğrencilerimiz, okuyan öğrencilerimiz, onların da artık e, buradan siz de biraz evvel çok güzel değindiniz ama en azından e, karbon ayak izini azaltan e, diğer ulaşım araçlarına yönlendirebiliriz.
Tabii.
Yani bu konuda da e, dikkat etmemiz gerekiyor. Uçak çünkü karbon ayak izini arttırıyor değil mi?
Hocam izninizle çok güzel bir noktaya değindiniz. Ben şunu e, belirtmek isterim bitirmeden önce. Şimdi bireysel etkiler çok önemli. Her birimiz gerçekten kendi hayatımızda atacağımız küçük minik adımlarla çok büyük etkili çözümlerin yolunu açabiliriz. Ama her şeyin bundan ibaret olduğunu zannedersek yanılırız. Neden? O zaman ekomiyopluğun içine gireriz. Ekolojik körlüğün içine gireriz. Yeşil miyopluk deniyor buna. Ekomiyopluk deniyor.
Neden? Çünkü bu içinde bulunduğumuz sürdürülemez durumun altında yatan sistemi anlamamış, göz ardı etmiş oluruz. Sistem başka, bireyler başka. Tamam, bireyler üzerine düşeni yapacak ama sistemi de dönüştürmemiz gerekecek. Hocam, yani sistemi dönüşmesi yönünde zorlamamız gerekecek. Öyle bir aksiyon almamız gerekecek. Yani benim tek başıma nötr karbonlu, düşük karbonlu bir yaşam sürmem yetmeyecek. Asla yetmeyecek.
Evet hocam.
Tamam, herkes bu anlamda üzerine düşeni yapacak. Yapması için çağrı, herkese çağrı yapacağız ama kurumları ve sistemi dönüştürmek için de bir adım atmamız gerekecek. Bir zorlamamız gerekecek sisteme. Ben belediyenin mesela durumu soruldu. Çok güzel bir örnek. Ama belediyenin e, bu anlamda kendini zorlaması için bir şey var mı o tarafta, bir e, caydırıcı bir şey var mı? Belediye kendisi yaparsa yapıyor, yapmasa yapmıyor. Yani bu anlamda bizim kendi hayatımızı düzenleme, düzenlemenin dışında bir de sistemi dönüştürmek doğrultusunda rolümüzün ne olduğuna bakmamız gerekiyor. Bir rolümüzün olması gerekiyor, etkimizin olması gerekiyor. Bu anlamda eğitim çok önemli. Yani eğitim faaliyetleri, kamuoyu oluşturmamız gerekecek. Ve bunu ne bileyim bir takım bültenlerle, süre, süreli yayınlarla kalıcı hale getirmemiz gerekecek. Ee, ve örneğin belediye üzerinde yaşadığımız e, sorumlu kurumlar üzerinde bir etki oluşturmamız gerekecek. Anlatabiliyor muyum hocam?
Tabii, tabii hocam, doğru söylüyorsunuz.
Burası çok önemli. Yani yeşil miyopluğa takılmamak gerekiyor. Çünkü bu bu şekilde kendimizi rahatlatabiliriz. Tamam, ben evet çevreci yaşıyorum, düşük karbonlu yaşıyorum, görevim yapmış olmanın rahatlığı içinde bulunabilirim ama bu çözüm olmaz. Bunun da ötesini geçip kurumlar üzerinden nasıl etkili olabiliriz? Kurumların kendini dönüştürmesi için nasıl bir aksiyon alabiliriz? Onu da düşünmemiz gerekecek hocam.
Doğru hocam, ekonomik sistemi.
Bunu özellikle altını çizmek isterim.
Doğru, teşekkürler. Ekonomik sistemi de dönüştürebilmemiz lazım ama hocam şimdi biliyorsunuz küreselleşen kapitalizm var. Bu çerçevede e, nedir? E, birçok ülke, gelişmiş ülkeler bile hızlı büyüme yolunda adım atıyorlar. Enerji talepleri Amerika Birleşik Devletleri'nin çok fazla.
Maalesef, maalesef, maalesef,
Çok hızlı büyüyemiyor gelişmiş ülkeler gibi ama enerji talebi çok fazla Amerika Birleşik Devletleri'nin.
maalesef, maalesef.
E, protokollere de, Kyoto protokolü gibi protokollere de katılmadığı için ne oluyor? Aslında e, yani bu e, dünyayı, çevreyi kirletmenin maliyetlerini de e, karşılamamış oluyorlar değil mi? Güçlü ekonomiler olduğu için.
Tabii tabii, aynen, aynen, aynen.
Bizim de bireyler olarak, sizin dediğiniz gibi kurumlar olarak, uluslar olarak ve insanlık olarak belki de e, küresel işbirliği çerçevesinde değil mi hocam?
Elbette, elbette,
Karbon ayak izini azaltma yönünde de e, çalışmamız, çabalamamız gerekiyor. Belki bu bağlamda yeşil beyinler de yetiştirmemiz gerekiyor hocam. Yeşil düşünen beyinler.
elbette, elbette. Çok haklısın.
Çocuklarımızı da sizin yaptığınız gibi değiştirmemiz, dönüştürmemiz gerekiyor. Hocam ben hemen İrfan Öztürk e, arkadaşımın E, selamlar hocam demiş.
Lütfen.
Bu ekolojik bilincin yerel yönetimlere entegresi günümüz şartlarında mümkün mü? Mümkünse nasıl ve ne kadar bir zaman gereklidir diyor. Böyle bir sorumuz var.
Mümkün. Yani bazı yerel yönetimler gerçekten bu anlamda farkındalık içinde öncü çalışmalar yapıyorlar. Örneğin Menteşe Belediyesi bildiğim kadarıyla bu kanalizasyonun arıtılmasıyla açığa çıkan su ile çimleri suluyor. Ama bakın biz biz kampüs olarak içme suyuyla çimleri suluyoruz hocam.
Evet.
Muğla Üniversitesi'nin içme suyu sulaması, şey suyu, içme suyu, içme suyu yani mesela bu anlamda bazı belediyeler gerçekten e, öncü şekilde bu yeşil e, politikaları e, gerçekten ciddi şekilde ağırlık veriyorlar. E, yani ama dediğim gibi bizim oluşturacağımız kamuoyu, yerelde, lokalde oluşturacağımız kamuoyu önemli. Yani biz bir kamuoyu oluşturabiliyor muyuz? Belki sizin hocam bir projeniz buna vesile olacak. Yani yerel yönetimler ve diğer kurumlar böyle bir çalışmanın yapıldığını görecekler, fark edecekler, gelecekler, seminerlere katılacaklar, kafalarında fikir oluşacak veya oluşan o kamuoyu direnci etkisiyle vazgeçecekler bazı şeyler yapmaktan, bazı şeyleri vaz- yapmaya yönelecekler. Olay zaten bu değil midir?
Tabii.
Evet.
Hocam Mehmet Akif Bey de hocam ekolojik ve sürdürülebilirlik bilincinin küçük yaş gruplarında eğitiminin yeterli ve etkili bir düzeyde yapıldığını düşünüyor musunuz demiş.
Yani orada orada ciddi şekilde şeyler var, çabalar var. Ee, öğretmenlerimizin hakkını yemeyelim. Ama şöyle bir şey var, şöyle bir yanılgı da var. Çocuklar üzerinden doğayı kurtarmaya <laughs> kalkıyorlar. <laughs> Yani çocuklara da haksızlık bu, doğaya da haksızlık. Çünkü bunun kabahati çocuklar değil.
Ama hocam ağaç yaşken eğilmez mi?
Yani
Küçükken bilinç oluşturmak lazım.
e, tamam hocam eğilir ama eğilir ama yani öyle abartıyorlar ki bazen, öyle abartıyorlar ki yani çocukları eğitmenin bunun bu çözümünün en başlıca yolu olduğunu zannediyorlar. Ve çocukları ciddi bir e, çevre sorunuyla yüzleştiriyorlar. Böyle sanki kıyamet koptu kopacak. Kıyamet tellallığı yapıyorlar deyim yerindeyse. Oysa çocukların doğayla ilişki kurmaya ihtiyacı var. Yani sorunlarla yüzleşmekten öte çocukların doğayı sevmeleri için doğayla ilişki kurmaları gerekiyor. Böyle kıyametçilik yaparak, sorunları çok öne çıkararak e, çocuklarda böyle panik havası <laughs> deyim yerindeyse oluşturarak çocuklar üzerinden veliler etkileyerek bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu belli ölçüde çalıştığı söylenebilir ama bu çocukların işte psikolojik dünyaları üzerindeki etkisini falan düşünmemiz lazım. Yani orada orada öğretmenlere bizim doğru yönlendirme yapmamız gerekiyor. Orada çocukları yaşa göre değişir tabii ki. Erken yaş, erken dönemi kastediyorum ben. Yani do, şeye sürdürülemezlikle, böyle kıyamet e, fikriyle yüzleştirmek yerine doğayı tanımaları için doğayla ilişki kurmalarını sağlamamız gerekiyor hocam. Sevmelerini sağlamamız gerekiyor öncelikle.
Evet.
<clears throat> Evet, başka sorusu olan var mı? Buçuk da oldu. Başka soru göremiyorum.
Evet, benim dersimde biraz sonra başlayacak arkadaşlar.
Başka sorusu?
Öğrenciler bekliyorlar beni.
Evet, olan yok. Hocamızın da, değerli hocamızın da dersi başlamak üzere. E, hocam en son e, ben de bir ufak e, bir söz söyleyeyim. Evet, sürdürülebilir büyümeye, sürdürülebilir kalkınmaya ulaşabilmemiz için sürdürülemez dünya alışkanlıklarından değil mi vazgeçmemiz de gerekiyor.
Hocam, hocam bir düzeltme yapmak isterim. Lütfen sürdürülebilir kalkınmayı öncelemeyelim. Sürdürülebilir yaşam diyelim.
Tamam. Evet e, hocam, sürdürülebilir e, bir gelecek, sürdürülebilir bir dünyaya ulaşabilmek için artık hocam karbon ayak izimizi bireyler bazında, kurumlar bazında, ülkeler bazında ve insanlık bazında küresel işbirliği çerçevesinde eğitim farkındalıkları da yaratarak bunu başarmak zorundayız.
Evet. Aynen. Hı.
Çünkü gideceğimiz başka bir dünya yok, başka bir yaşam yok.
Evet. Ortada. Yani evet, evet.
Evet. Evet hocam, değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Ben hem size hem de katılımcılarımıza. Bugünlük de bir webinarın sonuna geldik. Haftaya pazartesi yeni bir webinarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek
Bu fırsatı bana verdiğiniz için ben de size teşekkür ediyorum ve bütün katılımcılara selamlar diyorum.
Çok sağ olun hocam. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederim.
Güle güle. Bay bay. Ben de kapatıyorum.
Hoşça kalın. Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.